Merhaba canlar, kanalıma, bahçeme hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Bizi soracak olursanız çok şükür çok iyiyiz. Canlarım, bugün bayramın ikinci günü. Hepinizin buradan bayramını kutluyorum. Huzur dolu, şeker tadında bir bayram diliyorum sizlere. Biz bugün ne yapıyoruz canlarım? Bugün görüyorsunuz hava bulutlu ama hava çok güzel. Yumuşak bir hava var. Bahçemizi temizliyoruz. Çileklerimizin arasını temizliyoruz. İlkbahara hazırlık. Bu arada eşim de çıkan otları falan yakıyor. Hep birlikte çalışıyoruz anlayacağınız. Evet canlarım. Bu arada kızım da geldi. O da size selam vermek istiyor. Ama biraz rahatsız. Yine de size selam vermek istiyor. Hepinize teşekkür etmek istiyor. Canlılarda bana destek verdiğiniz için.
Arkadaşlar merhaba, nasılsınız? İyi misiniz? Uzun süredir görüşemiyorduk sizlerle. Bugün de bir video çekelim, bir selamlaşalım, bayramınızı yapayım dedim. Hepinize iyi bayramlar diliyorum. Biraz annemin dediği gibi rahatsızım ama sohbet edelim istedik.
Hem temizlik hem sohbet.
Evet anneciğim, kesinlikle. Bayram dolayısıyla yanlarına geldim. Hemen Düzce'ye gidelim dedik.
Evet kızım. Ben bugün ne yapıyorum? Ben yine iş başındayım.
Evet anneciğim.
Şöyle biraz yaklaşsan çileklerimi göstersem böyle.
Hemen.
Önceki sonraki halini göstermek istiyorum çünkü.
Evet arkadaşlar, siz de daha iyi anlarsınız.
<laughs> Bayağı otlanmış, aralarını bir güzel.
Bayağı karışmış anneciğim ya.
Evet, aralarını güzelce bir temizleyelim kızım. Ee, en azından hani meyve verdiklerinde güzel versin, verimli olsun yani.
Evet.
Ben böyle bir temizleyeyim kızım. Şu ağacı buradan alacağız. Babana söyleyeyim. Bu ağaç buradan bayağı birbirine yakın olmuş.
Değil mi anneciğim? Doğru söylüyorsun.
Onu oradan alalım. Çileklerimize bir düzen çekelim.
Anneciğim yine bahçe güzelleştirme çalışmalarına başladı.
Ee, bu yıl çok heyecanlıyım. Nasıl bir bahçe yapacağım diye şimdiden çok heyecanlandım.
Evet, planlamalarını yapıyorsun anneciğim.
Evet.
Sohbet ediyoruz.
Neyi nereye ekeceğim diye düşünüyorum yani.
Yine çok güzel yapacağından hiç şüphemiz yok. Arkadaşlarımızla da paylaşırız artık.
Evet ama e, bu yıl çok ekmeyi düşünmüyorum.
Öyle mi?
Az düşünüyorum ama yine kendim tutamam herhalde ya.
Anneciğim senin elin bol, ben de biraz bu konuda şüpheliyim ama hep birlikte göreceğiz.
Sarımsaklarım çok güzel olmuş kızım. Baklalarımız çiçek açmış. Çok güzel çiçek açmışlar yani.
Evet.
Baban da biraz şöyle otlar vuracak. Ben de şey yapacağım. Evet, çileklerimizi ayıklayacağım.
Yani bugün biraz yorucu geçecek sizin için.
Bugün biraz yoğunuz yani.
Değil mi?
Biraz ben böyle temizlemeye başlayayım kızım, olur mu?
Tabii anneciğim, seni biz e, uzun süre tutmayalım. Sen işine bak. Bugün de hava biraz rüzgarlı zaten.
Evet.
Buradan başlayayım. Baya böyle bu dikenlerden olmuş.
Evet.
Toprak yumuşak ya kızım, kendi geliyor yani.
Haklısın anneciğim.
Şöyle. Bir önceki sonraki halini yapalım.
Arkadaşlar biliyorsunuz annemle artık farklı şehirlerdeyiz. Ama annemin yayınlarını izliyorum mutlaka. Canlı yayınlarına katılıyorum. Siz de çok güzel destekler veriyorsunuz. O yüzden ayrıca teşekkür ediyorum.
Evet kızım, Allah razı olsun onlardan.
Kesinlikle anneciğim, Allah razı olsun. Yanındalar sürekli, görüyorum.
Bu arada canlı yayındaki ekibime burada kocaman sevgiler, saygılar gönderiyorum. Biz onlarla kocaman bir aile olduk yani.
Evet, çok güzel olmuş anneciğim. Ben de yorumları okurken e, attıkları yorumlara bakıyorum. Senin cevaplarını dinliyorum. Çok eğlenceli bir sohbet gerçekleştiriyorsunuz. Çok hoşuma gidiyor.
Kocaman bir aile olduk. YouTube aileme buradan kocaman sevgiler, saygılar gönderiyorum. Evet, ben işime bakacağım.
Sen aynen anneciğim hemen hemen kameraları görünce sohbetine devam ediyorsun. Şöyle yakından göstereyim arkadaşlar.
Şu otlardan çıkmış ya arasında bayağı.
Hmm.
Şu ay şöyle şu kolu çekeyim. Şöyle. Dikenli olmasa ya, eldiven takmayacağım. Eldivensiz daha iyi olur da çok dikenli yani.
Kesinlikle anneciğim. Uzun süredir video da çekmiyordun değil mi anneciğim?
Ya ama kızım İstanbul'daydım. Arada bir geliyordum ya. Daha doğrusu sen yoksun ya. Çok canım da istemiyor yani.
Değil mi?
Yani öyle çok uğraşmak istemiyorum yani.
Biz şimdi annemle buraya ben geleli iki gün falan oldu. Doya doya vakit geçirdik. Hala da geçiriyoruz.
<laughs> Buradayız daha.
Evet, buradayız yani. O yüzden birlik evet, birlikte video çekmeyi de çok seviyoruz.
Kızım gidene kadar buradayım.
Hemen videomuzu da çekelim anneciğim dedim. Eskileri yad ediyoruz.
Ay bayağı sülük varmış arasında ya.
Gerçekten mi?
İnan ki kızım. Ay. Biliyordum zaten ya. Bayağı sülük var.
Çiçeklerin arasında çok oluyor anneciğim ya.
Anlamadım ya. Bu yıl da zaten sülükler var ya. Arkadaşlar bu arada bezelyelerimi hep yemişler ya. Tek tük kalmış.
Hmm.
Hepsini yemişler.
Yine kara haberle geldin anneciğim.
Ya sülüklerle başım belada diyorum ya. Ama burada olmadığım için bu yılda çok ilgilenemedim. O yüzden e, bezelyelerimi hep yemişler yani.
Evet.
Birkaç tane kalmış. Ama sağlık olsun be kızım.
Evet anneciğim, sen sürekli diyorsun ya sağlık olsun.
Yapacak bir şey yok.
Gerisi hallolur.
Olduğu bizimdir.
Olmadığı da artık.
Onların olsun, ne yapayım?
Yapacak bir şey yok.
Aynen. Ee, bahçe bayağı bir otlanmış kızım ya.
Evet arkadaşlar, bahçeyi şöyle göstereyim size.
Bahçe bayağı.
Bayağı babam çalışıyor bir yandan.
Şöyle arkadaşlar, bahçemiz gerçekten bayağı bir otlanmış. Ben size göstereyim. Ön tarafta yani bakıma çok ihtiyacı var. Annem yine buraları güzelleştirecek tabii. Şöyle gidelim. Anneciğim, arkadaşlarımıza biraz gösterdim böyle.
Bayağı otlanmış değil mi?
Evet, bayağı otlanmış.
Arka taraflar daha çok otlanmış kızım. İstersen bir bana ver, arkaya ben gideyim. Şimdi sen rahatsızsın, çamur ya. Git oraya.
Tamam anneciğim.
Ben böyle arkayı da bir arkadaşlarıma göstermek istiyorum.
Göster, göster bakalım.
Şöyle gidelim bakayım canlarım. Nasılsınız?
Kamera sende.
Evet, bu iş benim. Evet canlarım, gördüğünüz gibi baya bir iş beni bekliyor. Buralar baya bir otlanmış. Rokaları görüyorsunuz, böyle çiçeğe kalmış hepsi. Bunları tohuma bırakacağım tabii. Böyle canlarım. Evet canlarım, burası da çilek yine. Bunlar yemelik çilek. Çiçek açmışlar hepsi. Yedi veren çünkü bunlar erkenden başlıyor tutmaya. Tabii bunların araları temizlenecek. Evet canlarım. Şurada karalahanalarım var. Onlar çok güzel çiçek açmış. Tohuma bırakacağım. Tohumunu almak için. Bakın. Bakın şu güzelliğe. Karalahana çiçeği bunlar. Tohuma kalacak yani. Görüyorsunuz. Çok da güzel olmuş. Bakın. Bayıldım çiçeklerine. Evet. Şuraya geçelim. Şu tarafı. Ay, buralar bayağı otlamış ya. Evet. Rokalar ne güzel çiçek açmış. Bakın. Bunları da tohum yapacağım inşallah. Tohumunu alacağım yani. Çok da güzel olmuşlar. Burada yine kara lahanam var. Bunlar ama güzel. Tohuma kalan da var. Bunlar böyle. Bayağı bir ot var. Evet. Görüyorsunuz böyle her taraf ot. Temizleyeceğiz eşimle yavaş yavaş. Kızımız gidince onu gider yolcu yaparız artık. Ama kızımızla zaman da tabii geçireceğiz. Sürekli bahçeyle uğraşmayacağız tabii ki. Kızımızla zaman da geçireceğiz. Evet kızım, gösterdim ya.
Anneciğim, gösterdin mi?
Evet. Çok ot olmuş ya arkada.
O zaman ben kamerayı senden devralıyorum.
Aynen, ben eldivenlerimi takayım. Çok çamur yok ama çok ot var ya.
Evet, doğru söylüyorsun.
Erikler falan yavaş yavaş tutmaya başlamış kızım, böyle küçük küçük. Ayvalar çiçek açmış, erikler çiçek açmış. Bak ne güzel olmuş. E, kiraz ağacını göstersene.
Arkadaşlar bakın şöyle. O kadar güzel ki.
Çok huzurlu bir ortam.
Gerçekten hemen dedim anneciğim Düzce'ye gidelim. Mis gibi havası var.
Huzur huzur.
Huzur.
Huzur arıyorum.
Huzur arayanlar buraya gelsin.
Evet. Terapi gibi. Buyurun gelin canlarım hep birlikte. Bahçe temizliği terapi gibi.
Arkadaş, arkadaşlar annem biliyorsunuz zaten bahçeye inerken hep terapiye gidiyorum ben der. Bugün de terapi vakti.
Aynen. Kızım ben böyle biraz temizleyeyim. Yine görüşelim olur mu?
Tamam anneciğim, kolay gelsin o zaman sana.
Teşekkür ederim kızım.
Ne yapıyorsun anneciğim?
Kızım oraları bitirdim de biraz etrafta geziyorum ya.
Evet gördüm. Çok da güzel yapmışsın.
Bayağı temizledim. Otları da topladım attım oraya. Bak şöyle bayağı çıktı ya.
Bakın arkadaşlar şöyle. Ellerine sağlık.
Ama kızım şey yapamadım ya. Çok da böyle çiçek açmaya başlamışlar. Ama bayağı yoruldum ya.
He, ama yine çok temiz olmuş ya.
Vallahi biraz temizledim ya. Ama biraz yoruldum da. Çiçek açmışlar bak. O yüzden çok içine şey yapamadım ince ince. Baksana kızım şöyle.
Şöyle arkadaşlar.
Çiçek açmaya başlamışlar yani.
Evet açmaya başlamışlar gerçekten.
Evet yani. O yüzden kıyamadım yani. Çok da kurcalamadım yani.
Yo çok güzel olmuş anneciğim.
İyi oldu ya. Aslında şöyle taş yapsak etrafı daha güzel olur da. İşte uğraşamıyoruz ya.
Evet. Biraz elinden geldiği kadar yapmışsın.
<laughs> Uğraştım biraz daha. Şuraları da vurdum.
Hmm.
Yani boş durmadım. Şuraları da vurdum biraz.
Yani ben gelene kadar bayağı temizlemişsin.
Evet şuralarda bayağı bir ot vardı ya. Onları da biraz temizledim. En azından dedim hani bir dahaki gelene kadar kurur.
Evet anneciğim çok iyi yapmışsın ya.
Orada kalsın onlar da kuruyunca yakarız yine. Öyle işte yapacak bir şey yok.
Evet.
Yavaş yavaş bahçemizi ekime hazırlıyoruz.
Evet anneciğim.
Kızım hayvan gübresi bakıyoruz. İnşallah kurumuş hayvan gübresi bulursak bir de ondan dökeceğiz yani.
Evet anneciğim onu da hallederiz. Aradan çıkartırız.
Kendisi de benim yanımda bak ayrılmıyor.
Evet o da geliyor sürekli.
<laughs> Ne verince böyle etrafından gitmiyor.
Seninle beraber çalışıyor. Evet arkadaşlar.
Bak bak. Görüyor musun? Oyun istiyor.
Sev beni diye yaklaşıyor sana aynen.
Sev beni diyor, görüyor musun? Çekiyorsun değil mi?
Evet evet.
Nasıl seviyorum?
Sonra severiz seni.
Aa, şimdi. Böyle bir şeyler veriyorum ya, alıştığı için geliyor işte beni sev diyor.
Evet anneciğim sürekli geliyor.
Bu arada çok rüzgar var böyle. Biraz da hava serinledi yani.
Aynen anneciğim o zaman artık sonlandıralım.
Biliyorsunuz yavaş yavaş işte Ekim zamanı geliyor. Buralar soğuk diye bazı arkadaşlar ekmiş ama bizim buralar soğuk diye daha ekmedik. Yavaş yavaş hazırlık yapıyoruz işte.
Bir bahçemizi temizleyelim, hayvan gübremizi dökelim.
Evet arkadaşlar.
Daha sonra yine paylaşırım. Evet canlarım, bugünlük bu kadar diyelim. Videomuzu sonlandıralım. Canlarım, videolarımızı beğeniyorsanız beğeni atmayı, yorum yazmayı, abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşmek üzere.
Hoşçakalın.